Her ara yola, her köyün içinde tertemiz yapacağız.
İyi bir sıkıştırma.
Evet, aslında Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz yaza girişinden beri kırsal mahallelerimiz, köylerimizi temizliyor önce. Yıkık dökük olan tüm malzemeleri alıyor, belli bir koda getiriyor. Şimdi yeni bir uygulama başlattık. Bu defa temizlenilen mahallelerimizden başlıyoruz. Mermerimsi stabiliz malzemeyi bulmuş durumdayız. Bu köyde uygulama yaptık. Şimdi yağmurdan dolayı bunun denemesini de bir göreceğiz. Daha sonra tüm kırsal mahallelerimizin iç yollarının tamamına bu malzeme ile altyapı olarak düzgün bir şekilde, temiz bir şekilde sıkıştırıp önce kırsal mahallelerimizi çamur ve tozdan kurtaracağız. Daha sonra da bu